Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir aşk iddiası ortaya atıldı ve Duygu Sarışın'la altı yıllık aşkını bitiren Çağatay Ulusoy'la aynı günlerde dört yıllık sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'ndan ayrılan Afra Saraçoğlu birbirlerini bulmuşlar. Bizler de onların resimleriyle devam ediyoruz. Bakalım kendileri neler diyecek. Sizlerle paylaşım yapacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Takipte kalın. Her an yeniliklerden haberdar olun.